Arkadaşlar bugün sizlere bu örgü bilekliğin nasıl yapıldığını göstereceğim. Videomuza geçelim. İhtiyacınız olanlar bir makas, renkli veya renksiz bir tane yün, boya, boya olarak keçeli kalem veya sulu boya tercih edebilirsiniz. Ve ben bunları parlatıcı oje diyorlar ona. Ee, onunla geçelim. Yapımına geçelim. İlk olarak arkadaşlar bileğinizi şu şekilde ölçüyorsunuz ve ne kadar gelirse yapıyorsunuz. Şöyle mesela şuraya geldi diyelim. Buradan kesiyorsunuz. Ve kestiğiniz parçayı aynı boyutta gelecek şekilde, bakın şurası oluyor. Böyle yapıyorsunuz. Ve bundan tam olarak tam olarak dokuz tane yapıyorsunuz arkadaşlar. Üçer üçer olacak şekilde. Sonrasında bunları örmeye başlıyorsunuz. Ben dokuz tane yapıp geliyorum. Arkadaşlar eğer üçlü yapmak istiyorsanız e, aynı şekilde ben size göstereceğim sonunda. E, benim gibi tek tek e, bir parça ördüyseniz bir tane daha parça, bir tane daha parça şeklinde gidiyorsunuz ve e, bunları hepsini birbirine bağlayıp üçlü yapıyorsunuz. Arkadaşlar böyle üçer üçer üçlü gruba ayırıyoruz ve en şimdi uçlarını bağlıyoruz. Hepsinin uçlarını bağlayın. Arkadaşlar böyle uçlarını bağladıktan sonra hepsinin uçlarını böyle birleşip bağlıyorsunuz. Evet arkadaşlar ben üçünü de birleştirdim. Şimdi örmeye geçiyoruz. Bu üç parçayı ayırdığımız şekilde şimdi örüyoruz. Arkadaşlar ben şu anda yarısını ördüm. Tamamen örüp aynı şekilde burası gibi tekrardan bağlayacağız.
Ve arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Neşeli Kardeşler. Lütfen otuz abone olalım arkadaşlar. Çok uğraşıyoruz videolarımız için. Lütfen emeklerimizin karşılığını verelim. Ve videomuza devam edelim. Arkadaşlar şu şekilde sona geldiğinizde ucunu bağlıyorsunuz. Arkadaşlar bu hale aldıktan sonra boyamaya geçiyoruz. Ve ondan öncesinde arkadaşlar bu iplikle şöyle bakın şunu gibi bir destek yapacağız. Yapıp geliyorum. İlk önce arkadaşlar kenarlara şöyle ilk önce ölçüyorsunuz ve şu kadar bir tık küçültüyorsunuz ve sonrasında bağlamaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir tarafı bağlıyorsunuz ve sonrasında diğer tarafı da bağlıyorsunuz. Arkadaşlar geldikten sonra boyayın. Arkadaşlar bilekliğim hazır ancak üstüne bir o parlatıcı oje ile geçin yoksa e, su da çıkabilir arkadaşlar. Benim bilekliklerim hazır. E, isterseniz bunu veya üçlü de ve arkadaşlarınıza arkadaşlık bilekliği olarak hediye edebilirsiniz. Güle güle kullanın ve hoşça kalın.